Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir deney yapacağız. Bu deney çok eski zamanlardan beri kullanılan bir teknik aslında. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz limon suyu, karbonat ve su karışımı, 2 adet kulak çubuğu ve kağıt. Ben bunu yapıp sizlere sunuyorum. Bunun için yarım su bardağı su kullandım ve bir çay kaşığı kadar da karbonat kullandım ve karıştırdım. Limon suyumuz da böyle zaten. Şimdi bir de ütüye ihtiyacımız var. En son olarak. Şimdi ilk olarak kağıdımızın bir tarafına yazımızı yazıyoruz. Çok hafif daldırıyoruz. Şöyle. Diğer tarafına da şunu yazacağız. Bakın. Gördüğünüz gibi yazdıklarımız gözükmüyor. Bu yazdıklarımızı bir süre bekletiyoruz. Ondan sonra ütüyle üzerlerinden geçeceğiz. Bir sürede ütüyle de bekletiyoruz üzerlerinde. Daha sonra sonuçlarını gözlemliyoruz. Ben sizlere sonuçları gözlemleme şeklini göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi kahverengi şekilde görüyoruz rengini ve yazımız da gözüküyor. İlk bakışta baktığımızda gözükmüyordu yazımız. Aynı şekilde karbonatlı su da öyle. Bunun sebebi ise kağıt üzerindeki maddenin ısıyla tepkimeye girerek kağıt üzerinde gözle görülür karbonun ortaya çıkmasına neden olmasıdır. Kağıdın yanma sıcaklığının sıvılarınkinden daha yüksek olduğu için kağıdın yanmadan sıvının yanması sonucu ortaya çıktığını gözlemledik. Limon suyunda da karbon vardır. Karbon ısıtıldığında koyulaşır ve bu nedenle yazdıklarımız görünür olur.